Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Okul öncesi eğitim seti Arda ile Zeynep Bubi Kuşu 3. Okul öncesi eğitim seti Arda ile Zeynep Bubi Kuşu 3. Adı ARYA Deniz, soyadı ARYA Deniz, sınıfı ARYA Deniz, okulu ARYA Deniz. İçindekiler mavi ayaklı Bubi kuşu, mavi ayaklı Bubi kuş, ayakları isminden de anladığı gibi mavidir. Dişleri daha büyüktür. Okyanus kıyılarında ve adalarda yaşar. Yumurtası da ayakları gibi mavidir. Arda ve Zeynep'in arkadaşı mavi Bubi şeyle tanışalım. Bubi kuşun yumurtanı sayalım. Yandaki kutucuğa yazalım. 4. Rakam kadar boya her kutucukta baştaki rakam kadar yiyecek boyarım. Rakamları yazıyorum. Rakamları çizgiler üzerinden giderek tamamlayalım. Boş bırakan yerlere rakamları yazalım. Ben yazdım arkadaşlar boş bırakan yerlere rakamları. Dördün kardeşi kare. İşte karşınızda kare. Karenin kenar ve köşelerini sayalım. Çizgi üzerinden giderek şeklini tamamlayalım. Karenin kenar ve köşelerini sayalım. Çizgiler üzerinden giderek kare şeklini tamamlayalım. Mavi ayaklı bu bir karenin karesinde bulunan <laughs> yiyecekler. Mavi ayaklı bu bir karenin her köşesinde bulunan yiyecekleri toplayıp yavrularına götürüyor. Bu her köşeye dolaştığında toplam kaç adet karenin içine yazalım. 4. 1, 2, 3, 4 saydık arkadaşlar. Hangileri kare? Kareleri bulalım da daire o için alalım. Halının üzerindeki kareleri sayalım. Sayısını kutucuğa yazalım. Sınıfımızda kare şeklinde nesneler bulalım. Arkadaşlar buraya 4 yazıyoruz kutucuğa. Buradaki arkadaşlar halının oradaki yere kutucuğumuza evet arkadaşlar 4 yazdık. Arkadaşlar şimdi kare sayalım. Herkes içinden saysın, sonra hep beraber söyleyelim.
Arkadaşlar herkes kaç diyor? Evet arkadaşlar, toplam 8 kareler geçelim. Karelerle resim yapalım. Mavi ayaklı bu ben pankarttaki kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bir de göstererek sayalım. 1, 2, 3, 4. Biz de o kadar kare kullanan kare çerçevesinin içine resim yapalım. Ben yaptım. Sinema. Ayın sanatı sinema. Bilet almak için sıraya girmiş çocukları inceleyelim. Saygılı davranmayan çocuğu bulalım. O içine alalım. Saygılı davranan çocukları sayalım. Kutucuğun içine yazalım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu saygısız davranıyor zaten, yüzü de gözükmemiş. Kaşlar böyle alalım. Arkadaşlar. Şimdi okuyalım. Bir salonda izleyiciden ücret alınarak yapılan ilk sinema gösterimi yaklaşık 120 yıl önce Lumiere kardeşler tarafından yapılmıştır. Bir tren istasyonunda yaklaşmasını gösteren film izleyiciyi çok etkilenmiştir. Düşünerek salondan dışarı çıktılar. Çıkmalarını istemişlerdi. Bu gösteren sinema doğuşu olarak kabul edilir. Film harfisi tasarlayalım geometrik şekiller. Mavi ayaklı bu.
Geometrik şekilde olan bir filmde oynadığımızı hayal edelim. Arkadaşlar ben ettim. Geometrik şekiller film afişi tasarlayalım. Saygı. Aslan ile fare ormanın birinde yaşardı. Aslan ile fare. Fare küçüktü ama çok mutluydu. Aslan ise biri kibirinden yanına yayılamıyordu. Fare ne kadar sevimliyim minicik derken aslan ben ormanın kralıyım diye kükredi aniden. Sen işe yarasın ki küçük boyunla bir işe yaradığını bana ispatla. Farenin kalbi kırıldı, sonradan uzaklaştı. Aslanın sözlerinde hiç yoktu saygı. Bu da onu sevimsiz yaptı derken bir avcı geldi. Tuzağa yakaladı, çırpındı, kükredi, feryat etti ama kurtulamadı. Fare duydu sesleri, hızla aslanın yardımına yetişti. Fare kemirdi avın iplerini. Aslanı kurtardı. Onu yere indirdi. Aslan çok utanmıştı. Saygısızlık yaptığını anladı. Özür diledi. Fareden kurtardı. Onu yere indirdi. Aslan çok utanmıştı. Saygısızlık yaptığını anladı. Özür diledi. Fareden saygıda kusur ettiğinde fare aslanı affetti. İki arkadaş mutlulukla yaşadı. Saygı dendiğinde ne anlıyorsunuz? İnsanların birbirine saygılı olması, birbirimize nasıl saygı gösterebiliriz? Bir şey düştüğünde onlara vererek ya da birilerini bir yerden kurtararak. Birisi bize saygısızlık yaptığında ne hissederiz? Üzülürüz. Tabloyu inceleyelim. Rakamları aynı sayıdaki ben örnekteki gibi eşleştirelim. Ben eşleştirdim. Geniş dar hangi fare geniş kapıdan, hangi fare dar kapıdan geçmeli bulalım. Çizen fare kapılarına götürelim. Arkadaşlar bu bunun. Bakalım bu kimin? Bu da bunun. Böyle gelecek. Çıkmak için de böyle. Bu da girmek için. Arkadaşlar bu böyle. Bu da arkadaşlar tekrar gösteriyorum böyle.
Eşleştirme aynı farklı. Arda ve Zeynep pasta yapmışlar. Kutucuğun içindeki şekerleri süslemişler. Pastanın üzerinde şekerleri inceleyelim. Kullanmadıkları şekeri kutucuklardan bulup daire O için alalım. Ben yaptım. Başta sonra en baştaki çiçeği O için alalım. En sondaki şapkaya çarpı koyalım. Baştan üçüncü daire O için alalım. Sondan dördüncü çocuğu O için. 1, 2, 3, 4. Göremiyorum. Parça butonu uygun parçalar ile pizzayı çizerek birleştiriyorum. Ben birleştirdim. Çizgi çalışma. Çizginin üzerindeki dalgaları tamamlayalım. Arkadaşlar bu pizzada bu bunun olacak. Bu da bunun. Bu da bunun. Bu da buna kalıyor arkadaşlar. Çizgi çalışması. Çizgi üzerinden giderek dalgaları tamamlayalım. Örüntü uçakların flamalarını inceleyelim. Hangi renk sırasına göre boyadıklarını söyleyelim. Flamalı olması gerekenleri boyayarak tamamlayalım. Ben yaptım. Büyüyünce ne olacaksın? Meslekler. Meslekleri inceleyelim. Hangi resimler var anlatan. Büyüyünce yapmak istediğimiz mesleği bulup çarpı koyalım. Yukarıdakilerden farklı meslek istiyorsak o mesleğin resmini boş daireye çizelim. Ben çizdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben büyüyünce veteriner olacağım ve veteriner olmayı çizdim bakın arkadaşlar. İlişki kurma meslekler. Meslekleri ve bazı meslek gruplarına ait nesneleri inceleyelim. Nesnelere uygun meslekleri çizerek eşleştirelim. Arkadaşlar bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu da buna.
Duygular. Resmi inceleyelim, ne olduğunu anlatalım. Uygun yüz ifadelerini çizerek eşleştirelim. Ben yaptım.